Hediyeleri hızlıca açacağız. Arkadaşlar beğenirseniz güzel bir şey çıkar. Hadi. Aa, biraz güzel bir şey çıktı ya. Max yes. İyi arkadaşlar bu da. Şu an bunları da alalım hemen. Hediyesi en güzel. Arkadaşlar efsaneye gitmesi için abone olun. Şu an abone olmadığınız için ya da like atmadığınız için güzel çıkmıyor. Evet arkadaşlar biraz like attınız. Evet arkadaşlar gizemli yazdı. Arkadaşlar. Aa, beş yüz kredi iyi arkadaşlar. Ah be, güzel bir şey çıkmadı. Neyse bunu alalım. Ve Romantik Dynamite de geldi. iki yüz elli mücevher de geldi. Ay, iki bin beş yüz işte. on tanesini açacağız. Bakalım ne çıkacak. Hızlıca aç. Arkadaşlar şu an hiç abone olmuyorsunuz. Çıkıyor. Ha, biraz abone olun. Arkadaşlar hiç çıkmıyor ya. Çıkmayacak kesin. Oha arkadaşlar. Efsanevi çıktı. Hadi güzel bir şey krediye. Amber. Amber arkadaşlar. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Efsaneviden Amber çıktı arkadaşlar.
Çok iyi.
Arkadaşlar sizin desteğinizden Amber çıkardım. Arkadaşlar siz en iyi abone en iyi arkadaşlarsınız.
Abone ol. Eğer böyle bir eğer böyle bir tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olun.
Abone olun.
Biliyorsunuz ki herkes böyle yapar.
Bay bay.